Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kıraat olunan hatm-ı şeriflerden, aşr-ı şeriflerden, yapılan zikrullah'tan hasıl olan sevabı, evvelen bizzat Hace-i Kainat, Resul-i Mücteba Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ve ehli beytinin pak, mudahhar, latif ruh-u şeriflerine hediye ediyoruz. Rabbimiz vasıl eyle. Ve sair enbiya-i izam ve rusul-i kiram aleyhimussalatu vesselam hazretinin de ervahına irsal eyle. Hulefâ-i Raşidin, aşere-i mübeşşirin, sahabe-i güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in ve eimme-i müçtehidin Rızvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretinin de ruhlarını hediye ediyoruz. Rabbimiz vasıl eyle. Âle ezvâcı dahirat ve ashab-ı güzin ve ensar-ı muhacirin, tabi'in ve eimme-i müçtehidin Rızvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretinin de ruhlarına ikram eyleye. Ve evliya-i arifin, müridin, mensubin, kaddesallahu teala aleyhim ecmaîn hazretinin de ruhlarına vasıl eyleye. Ve alel husus, yurt dışından, yurt içinden, uzaktan, yakından şu mescid-i şerifi şereflendiren siz muhterem kardeşlerimizin cümle gelmiş ve geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz Rabbimiz vasıleyle. Şu mübarek camiyi de yaptıran, yaşatan, ihtiyaçlarını gideren kardeşlerimizin de cümle geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyoruz. Rabbimiz kabul eylesin, Rabbimiz vasıl eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Ya Rabbel Alemin, hazırı bil meclis bulunan kardeşlerimizin sa'yini meşkur, zembini mağfur, amellerini makbul eyle. Suri ve manevi müşkilatlarımızı hal ve asan eyle. Evladı mükerremlerimizi ulema-i amilin ve sulahâ-i salihin ve agniya-i şakirinden eyle. Usul ve furularımızdan ahirete göç edenlerimizin taksiratlarını mağfur ve ruhlarını mesrur eyle. Berde ve bahirde bulunan misafirin ve esakirine selametler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlarımıza edalar nasip eyle. Ya Rabbi, memleketimizin dört bir tarafında kuraklık, kuraklık var. Sen rahmetler bekliyoruz Ya Rabbi. Süt emen sabi çocukların hürmetine, kurdun, kuşun, ağzı dili olmayan masum hayvanların hürmetine, e, takva üzere yaşamaya çalışan ve senin huzurunda kıyam duran gençlerin hürmetine, ibadet yapmaktan beli bükülen piri fanilerin hürmetine Ya Rabbi bizlere hayırlı bereketler ihsan eyle. Bizleri açlıkla, yoklukla, kıtlıkla, susuzlukla imtihan etme Ya Rabbi. Bizler aciziz, dayanamayız Ya Rabbi. Bize çekemeyeceğimiz yükü yükleme Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vaktimiz hitamında kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü kelime-i tayyibi münciyesini nasip eyleyip cümlemizin hücratın hepsini hayırlı asan eyle. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kısa bir süre önce rahmeti Rahman'a kavuşan cemaatimizden Murat kardeşimizin babası merhum Recep Efendi'nin ruhuna hasreten yapılan dokuz hatmi şerifin sevabını hediye ediyoruz. Rabbimiz vasıl eylesin. Kabrini pür nur, makamını cennet eylesin. Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve ehli cennete ciran eylesin. Ya Rabbi, kalplerimizi nurlandır. İçimizi dışımızdan daha berrak ve duru eyle. Kalplerimizi hakikatlere aşina eyle. Kur'an-ı Kerim ve Resulullah'ın sünnet-i seniyesinden bizleri ayırma. Dünyada gözü olmadan iman ile, Kur'an ile, tekbir, tehlil, tahmid, salavat-ı şerifelerle bu dünyadan ayrılmayı nasip eyle. Yapmış olduğumuz duayı Estaizu billah, fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle. Senin katında kabul edilen dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ayrıca Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da yapılan dualara ilhak eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha.